Ben Mevlana ile Şems'in buluşmasını bir skolastik medrese eğitimiyle halkın arasından gelmiş, halkın o zamanki durumunu da düşünmek lazım. O yaşanan hayatın içinden gelen bir kişiyle buluşması gibi görünüyor. Biliyorsunuz Selçuk Devleti'nin sonuna doğru ki Anadolu Selçuklarına da bu intikal etti herhalde. Toplumdaki sınıfları sayarken işte sultan, sultanın yakınları, ulema, zadegan, ticaret erbabı vesaire. Aşık Paşazade dörde ayırıyor ya, Vaciyan Rum, Abdalan Rum falan gibi. Selçuk Devleti'nin sınıflar arasında en sonunda bir divaneler var.
Hmm.
Deliler ve divaneleri de toplumun sınıfı olarak saymışlar.
Hı.
Yani o da aynı biraz önceki sufilikle o insanları biz anlayamıyoruz dediğimiz cinsten. Yani onlara tarih dili demiş geçmiş ama bunlar nasıl insanlardı? Ne çeşit bir davranış, karakter sahibiler.
Deliliğe bakış zaten siz benden daha iyi biliyorsunuzdur.
Delili
Foucault'dan sonra şimdi yine kızacaklar beyefendiler Foucault dediğim için ama yani hakikaten insanları bir yere tıkmak ve onlara bir hastalık tanımı getirmek yani 1800'lerden itibaren çok geç bir tarihte oluyor.
yok yok, sizin iyi oluyor saplamalarınız. Evet. Tabii.
Daha önce delilik, yani her mahallede deliler var ve çok...
Olur mu efendim?
Erasmus'le Şems
Bak mesele şu.
Olur mu öyle şey?
arasında.
Nasıl?
Delileri yani İslam coğrafyasında müzikle vesaireyle tedavi etmeye çalışıyorlar. Avrupa'da da yakıyorlar.
Orada yakıyorlar.
Yani
Olur mu? Yok, hayır.
içine şeytan girmiş vesaire deyip yakmaya kadar giden şey var ama burada yani birçok yerde mesela Karacaahmet meşhur, hem İstanbul'dayken hem daha sonra işte Afyon'a gitmişken o bölgelerde akıl hastalarını tedavi ettiği anlatılır hep menakıbnamelerde.
Ya o yakma...
Ama şeydir.
Burada farklı şeylerden bahsediyoruz. Tabii ki değişik dönemlerde değişik kültürler ya da değişik hanedanlar insanları yakmıştır, cezalandırmıştır. Enkizisyonlardan bahsedeceksek orada bir tarlaya sahip olmak isteyen deli ya da cadı diye insan da yakmıştır.
Hayır hayır.
O başka. Ben enstitü mantalitesinden bahsediyorum. Yani Foucault'un dediği o. İnsanlara bir hastalık tanımı koymak, teşhis koyup onları bir yerlere tıkmaktan bahsediyorum.
İşaret
O çok geç, o öyle bir parantezdi bu.
Şimdi bir sabah namazında, sabah vaktinde Hazreti Şems Konya'ya doğru yürürken bir ufak bir mescide rastlamış. İşte ezan okunsun da orada namazımı kılayım derken müezzin bunu tanımamış, bilememiş kim olduğunu.
Hı.
Üstü başı perişan, biliyor musunuz bu hikayeyi?
Yok.
Üstü başı perişandır diye sopayla buna vurmuş. Onun üzerine Hazreti Şems şöyle dönüp bir nazar etmiş. Menakıb öyle anlatıyor. Adam kıvrılmış kalmış orada.
Hı.
Can çekişiyor. Ve Şems dönmüş, yürümüş, gitmiş şimdi manzara. İmam anlamış onu. İmam uzaktan görmüş bunu. Caminin imamı durumu anlamış. Hazreti Şems'in olduğunu, o kişinin Şems olduğunu anlamış. Hemen koşmuş yanına, aman demiş. Bu adam senin kim olduğunu bilememiş, sana hakaret etmiş, sopayla vurmuş. Bu adam can çekişiyor, son anlarını yaşıyor. Tekrar bir nazar et de bu düzelsin demiş. Hazreti Şems geriye dönmeden tekrar imama demiş ki o düzeldi demiş. Git bak düzeldi o demiş.
Hı.
İmam dönüyor bakıyor, adam ruh teslim etmiş. Yani düzeldi dediği gitti öbür tarafa gitti düzeldi anlamında. <laughs> Şimdi hayatla ölüm arasında hiçbir fark yok mu adam için?